Arkadaşlar şu an videoya başladık. Ve girdik. Şu yandan
Arkadaşlar anamın videosuna 40 açmış.
şu an giriş 2'ye girdik.
Arkadaşlar burada ben oynuyorum. Bu ne? Ben burada oynuyorum arkadaşlar.
Şu andan hani oku alıyoruz. Arkadaşlar ben hiç oynamayı bilmiyorum.
Burada da hep düşüyor.
Ya yine düştü.
Karateci.
Hiç bilmiyorduk ya. Hadi tabii. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya.
<laughs>
Heh, sonunda abi. Allah'ım ya.
Burada düşüyor.
Düşme. Düşme. Hı? Suya girdi, sudan hopladı. Bu nasıl bir şey?
Bak hakkı. Hakkım.
Hakkısı 150 bin.
<laughs>
Da nereye yapacağını bilmiyor ya.
Ya abi ne yapayım? Yükseğe çıkamıyorum.
Allah'ım ya.
Adama tek yumruk yok.
Şimdi uy, dövüşmeye başladık. O 20 canları gidiyor.
İşte burada da bütün mermileri sıkıyorum. Sıkan. Sıkamıyorum. Burada mermim bitiyor. Burada kapıya tıkla diyor. Kapıya tıklıyorum, silah alıyorum. Burada hepsini harcıyorum.
Aa arkadaşlar orada bulutlar var. Oraya Yiğit Efe gitmemiş.
Onlar oraya gideceğim.
O arkadaşlar ilk defa gördüm bulutların içinde. Var gerçek hayatta yürüseydik.
Kapıya tıklardı. Kapıya tıklayacağım şimdi.
Ne yapıyorsun?
Burada bekliyorum, düşünüyorum.
Ya da tıklama oğlum, git ya.
Ama hayır, tıklayınca silah kalıyor.
Alma. Arkadaşlar 2 saat almaya çalışıyor.
Ya hayır hayır, kapı var ya orada. Kapıya tıklayacağım. Şimdi anladım burada.
Nasıl tıklıyor?
Şöyle kapıya basıyorsun, tıklıyor.
Böyle.
Ha. Bak şimdi görürsün.
Postacı geldi, postacı. Postacı geldi, postacı. Postacı geldi, postacı.
Bak buradaki kapıya tıklayacağım. Bak dokun diyor.
Ama bak burada tıkla diyor. Arkadaşlar orada postalık bak böyle. Postacı geldi, postacı.
Ben burada anlamadım.
Şimdi
Burada bütün mermiler ta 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 ta.
neden sıktın?
<laughs> Çünkü ben bu karateci ya.
Bu.
Ben de bombayı harcadım, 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 harcadım. Bitti.
Arkadaşlar iki atışmış. Piyu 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 piyu.
Şimdi yumruk.
Yumruk 10 şeyi kaçırıyor. Adam diyor ki adam sen dövüşelim. Ama İdevi korktuğundan dövüşmüyor. Çünkü seni bulmaya çalışacağım. Ve tek yumruk.
Orada
Başla diyor arkadaşlar.
ıslandır.
Arkadaşlar hızlandırıyoruz.
Ama daha bitmedi, daha var.
Şimdi
Video tam burada bırak.
burada mı bitiyor?
Yok.
Arkadaşlar yine girdik.
Burada Red Ball'u siliyor mu, öyle yapıyor. İlk Red Ball oynuyordum. Ama hızlandırma daha.
Arkadaşlar yine girdik, yine mi oynuyoruz?
Ha. Tam da hızlandırma ya. Tam
Arkadaşlar videomuzu bitiriyor muyuz?
Bu uzun bir ya. Tam burada da az kaldı, burada bırak.
Arkadaşlar videomuzu burada bitiriyoruz.
Yo, daha var.
Arkadaşlar ne zaman bitireceğiz ya? Sebra git. Burada bitsin ya, burada bitsin.
Arkadaşlar çok sıkıldım artık, hızlandırmayın ya.
Arkadaşlar videomuz bu kadardır.
Ama hayır, ben kıldırdım bitmedi.
Birazcık hızlandıralım.
Birazcık diyorsun 100 tane hızlandırıyor. Tamam yeter. Yeter.
Oğlum bir bunu döveceğim var ya. 2 saat oldu.
Hayır tabii.
Arkadaşlar videomuz bu kadardır.
Bitti, daha kaldı. Daha var.
Allah'ım ya.
<laughs>
Arkadaşlar videomuz bu kadardır.
Daha var. Daha var.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar daha bitmedi ama böyle. <laughs>
Arkadaşlar bir